Merhaba. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Merhabalar, nasılsınız? Hoş geldiniz.
İyiyim. Çok teşekkür ederim. Şimdi hani öyle konuşuyor ya, bu şekilde konuşup karşılık vereceğim ama olsun, sen daha iyi olarak görün diye bozmak istemiyorum.
Sağ olun.
Nasılsın?
İyiyim dostum. Sen nasılsın?
İyidir.
Hoş geldin.
Biraz önce şiir okuyordun.
Evet.
Duygusallık vardı.
Evet.
Hemen buraya gel- geldik, standın başına değişiverdim birdenbire.
Bu, olay bu.
Güzel bir olay bu.
Olay bu. Yani işimizi yaparken orada şiir okuyoruz, onu uygulamamız lazım.
Her zaman devam.
Burada misafirimiz gelmiş, onu güzel karşılamamız lazım.
Hemen her her türlü adaptasyon var yani.
Evet, kesinlikle, kesinlikle.
Mutlu Allah bozmasın.
Evet.
Siz de iyisiniz. Çok şıksınız.
Nasıl olmuşuz bugün?
Çok sağ olun, çok
Yakış,
Evet.
teşekkür ederim.
ekrana yakışmış mıyız?
Vallahi siz yakışmışsınız. Ben sizin kadar şık olamadım herhalde bugün.
Estağfurullah.
Bugün kırmızı
Evet.
Evet, giymemişim.
giymemiş. <laughs> Yine mukaddeslerimiz burada, her haftaki gibi.
Ama olsun. Ee, siz en önemli olan siz şıksınız. Mukaddes burada. Topal Show'da değerli seyirciler, ben de Erdem Gençtürk.
Evet.
Herkese öncelikle iyi eğlenceler diliyoruz. Çünkü bu program hem duygusallık hem eğlence bir arada olan bir program.
Evet.
Şiirlerle duygulanıyorlar.
Evet.
Sizin o güzel taklitlerinizle, sesinizi değiştirip yaptığınız konuşmalarla diyelim arada bir mizansen olması adına da eğleniyorlar. Doğru mudur?
Evet, evet.
Evet, adına layık bir program. Değerli seyirciler, bugün görmüş olduğunuz üzere mukaddes kremimizi sizlere anlatmaya çalışacağız. Zaten anlatıyoruz, hepiniz biliyorsunuz ama ben her zaman şunu söylüyorum.
Evet.
Güzel, keyifli programların yayınlandığı bir kanalda seyirci asla aynı kalmaz.
Evet.
Ivme her geçen gün biraz daha yukarı çıktığı için seyirci kapasitesinde, seyirci portföyünde de artış olacağına inandığımızdan dolayı inanıyorum ki şu anda belki pek çok kez bizim kremimizi seyredip almaya karar veremeyen, kararsız kalan pek çok dinleyici olduğu gibi ilk kez bence şu anda da yeni gören kremi acaba ne tanıtacaklar diye merak eden seyircilerimiz de vardır.
Evet. Evet.
Herkese hitaben şimdi değerli seyirciler, Derman Ali Baba'nın, bakın iyi dinlemenizi rica ediyorum. Bel fıtığını, boyun fıtığını, eklem yeri problemini, kireçlenme sıkıntınız varsa onu ve kas ağrısı tabir ettiğimiz rahatsızlıkları düzenli kullanıldığı takdirde ortadan tamamen kaldıracak bir ürünü, Mukaddes adlı kremimizi sizlere tanıtacağız. yüzde yüz bitki yağından yapılmadır. Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı onaylıdır ve iki bin on altı tarihine kadar da son kullanma tarihi olduğunu, kutunun üzerinde de bunun yazdığını özellikle belirtmek istiyorum. Çünkü onu da soruyorlar. Bugün yüz elli kişiye, ilk arayan yüz elli kişiye, şimdi değerli seyirciler, ilk lafını, kelimesini duyduğu anda bazı seyircilerimiz ha ilk dendiğine göre hemen telefonlara sarılıyorsunuz, bedavaymış gibi bir imaj oluyor. Zaten altmış dokuz T L.
Evet.
Yani bedava olmasa bile ona yakın çok cüzi bir rakam. Gerçekten değerli seyirciler, altmış dokuz T L'ye gönderdiğimiz bu ürün Derman Ali Baba'nın şifalı bir ürünüdür. Bitki yağı kremi. İnanın ki ne biz kanal olarak ne de Derman Ali Baba bu üründen öyle fazla bir para kazandığımız söylenemez. Belki ancak maliyetler karşılanıyor olabilir. İşte bu da bizim prestij ürünümüz olduğu için bunun da altını çize çize söylüyorum. Bunda öyle yüksek miktarlarda kar ettiğimiz, para kazandığımız asla söz konusu değildir değerli seyirciler. Amaç burada şifa dağıtmak. Şifa dağıtmak yanında bir de sizlerden eğer teşekkür alabiliyorsak, Vizyon Türk'ten biz böyle bir ürün aldık, bizim derdimize derman oldu, Allah onlardan razı olsun diyorsanız, işte bizim burada istediğimiz, duymak istediğimiz de budur diye hemen belirtiyorum. Ne oldu bakıyorsun?
Yok, terledin yine terledin.
Yine Değerli seyirciler.
Ya insan konuşunca terler mi? Demek o bir şey...
Şimdi, değerli seyirciler, şimdi ben biraz önce geldim ter,
Şöyle alalım biz.
Evet, evet.
terlememiştim değil mi? Şimdi şunu hemen belirteyim. Derman Ali Baba, değerli seyirciler, bin dokuz yüz seksen üç yılından bu yana şifalı bitkiler üzerine çalışmaları olan, ihtisası olan, bu konuyla ilgili, ilgili bilgi birikimi oldukça had safhada olan bir kaşif aktarımız. Yaklaşık otuz yıl oldu hatta, iki bin on üçte bin dokuz yüz seksen üç yılından bu yana çalışıyor.
Evet.
iki bin on üçe girmemize şurada sayılı günler kaldı. Tam otuz yıl olacak. Bu değerli kaşif aktarımız yani Derman Ali Baba yıllar boyu gecesini gündüzüne katarak çalışmış, çabalamış, terlemiş günlerce, aylarca, yıllarca. Her zaman aynı şeyi söyleyeceğim. Ben şurada şu bu kadar ter akıtılarak oluşturulmuş, herkesin derdine derman olan, şifa dağıtan şu kremi anlatırken şu da ben de bir on dakika terlemişim çok mu?
Evet. Resmen
Onun için.
Seni tebrik ediyorum.
Evet.
evet resmen anlatmak için böyle terledi ya.
Olsun.
Vallahi demek ki doğruymuş.
Evet şimdi.
Yani evet, evet.
<laughs> Terliyorsa doğru.
Bunun ispatı burada.
<laughs>
Şimdi değerli seyirciler.
Alın teri var diyorsun ya.
<laughs>
Evet.
<laughs>
Evet, alın, alın teri var.
Alın teriyle yapılan bir şey.
Bu arada sen niye her zaman burada durdun, bu sefer bu taraftasın?
Şimdi sen durmadan bu tarafa yapıyorsun ya.
Ha.
Ben kendimi bu şekilde ortam... Ay dur yapma.
Yakında dur, gel gel yakında dur, gel gel yakında dur, gel.
<laughs> Yapma.
Yakında. Değerli seyirciler, Topal Show'da bugün kaç dedik rakamımız kaçtı? Kaç kişiye verecektik ilk?
İlk iki yüz kişi mi dedik?
yüz elli olmasın?
iki yüz olsun ama. iki yüz olsun. iki yüz olsun.
iki yüz olsun bugün de.
Topal Show'un kalitesi artı artık ya.
Peki, buradan çağrı merkezi bizi seyrediyor.
İzleyicisi var.
yüz elli ama sizin hatırınız için eğer imkan varsa arayan ilk iki yüz kişiye sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksanı arayıp kapatan veya konuşup adresini veren hiç fark etmez.
Hemen arasınlar. Evet.
Çağrı, çağrı çekip kapatabilirler.
Ki denemekte fayda vardır.
Numara tabii ki.
altmış dokuz T L çok fazla bir şey değildir. Memnun kalmadığı sürece hani bir daha en azından bir daha almazsın belki ama e, e, memnun kaldığın sürece hep almak istersin.
Ben kullandım, memnun kaldım o yüzden diyorum.
Sürekli almak istersin. Ondan dolayı bence denemekte fayda var.
Şimdi değerli seyirciler, çağrı merkezimizi aradınız veya çağrı çekip kapattınız, adresinizi de verdiniz veya da sizi geri dönüp arıyorlar. Kargosu, K D V'si, Ö T V'si her şey içinde altmış dokuz T L kapınızda olacak. Şimdi ben her zaman şunun altını çiziyorum. Bazı seyircilerimizde bel fıtığı var, boyun fıtığı var, eklem yeri problemi, sırt ağrısı, bacak ağrısı tabir ettiğimiz rahatsızlıklar mutlaka var, olmayan yok. Bakın değerli seyirciler, şimdi insanımızda şöyle bir tereddüt oluyor. Hemen ben terimi de sileyim anlatırken. Acaba ben bu kremi alsam benim bu rahatsızlıklarıma gerçekten iyi gelir mi gelmez mi? Şimdi bu e, genellikle sorulan bir soru, bana çok soruluyor. Ekran karşısında pek çok seyirci de aynı düşünce, aynı soru işareti olabilir. Değerli seyirciler, inanın ki şu ana kadar yüzlerce, binlerce bu üründen dağıttık ve yüzde bir dahi şikayet almadığımız tek ürünümüz işte bu mukaddes kremdir değerli seyirciler. Onun altını çizmek istiyorum. Belki sizler gibi kararsız kalıp biraz bekleyip üç gün, beş gün, bir ay sonra reklamlarımızı, tanıtımlarımızı görüp ikna olup alanlar oldu. Her biri dedi ki ne kadar da geç kalmışım, keşke daha önce alsaymışım. İnanın ki kullandım, ağrı tabir ettiğimiz o rahatsızlıklarımızdan kurtulduk diye bizzat buraya geldiler, bizlerle tanıştılar, bizlerle muhabbet etmeye geldiler. Hatta gelen herkes ikinciyi, ikinciyi alansa üçüncüyü almaya geldi. Bakın sadece sizler için değil, Sevdikleriniz, aile fertleriniz, akraba çevreniz, arkadaşlarınız, herkese güvenle tavsiye edebileceğiniz. Şimdi yılbaşı da geldi.
Evet.
Herkesin birbirine bir hediye alma durumu var biliyorsunuz. Artık bu adettendir. Belki bel fıtığı olan, boyun fıtığı olan, değil mi?
Üç beş tane hediye verin.
Böyle sırt ağrısı, bacak ağrısı tabir ettiğimiz rahatsızlıkları olan, kireçlenme sorunu olan tanıdıklarınız, aile fertleri falan varsa inanın ki kendinizin dışında onlara da hiç çekinmeden güvenle altmış dokuz T L'ye hediye olarak da bu kremi alabilirler.
<laughs>
Çünkü çok cüzi bir rakam. İnanın ki birkaç yıldan beri hep bu fiyata bunun tanıtımını yapıyoruz. Bakın ne Derman Ali Baba ne de biz kanal olarak bundan öyle fazla bir para kazanmıyoruz. Gerçekten kazanmıyoruz. Çünkü eğer öyle bir durum olsaydı şu ana kadar çoktan bunun fiyatına zam gelirdi.
Kesinlikle.
Evet.
Şartlar zorlanıyor değerli seyirciler.
Evet.
Hakikaten şartlar zorlanıyor. Kış biliyorsunuz yüzünü gösterdi. Bitkisel ürünleri doğadan toplamak, yani şifalı bitkileri doğadan toplamak zorlaşmasına rağmen Derman Ali Baba evinin önünde bir bahçesi var. Üstü örtülü bir bahçesi. Zor doğa şartlarına rağmen dedim ya hani gecesini gündüzüne katıp çalışıyor diye. Halen daha ailesiyle, çalışanlarıyla birlikte bunları toplamaya, bu bitkileri toplamaya halen daha çalışıyor. Şartları zorluyor ve ona rağmen, bakın ona rağmen kış gelmesine rağmen fiyatında bir artış yok. Ama her an bir zam gelme durumu olabilir. Bu yüzden hani geç kalmadan eğer bel fıtığı, boyun fıtığı, eklem yeri problemi, kireçlenme sorunu, kas ağrısı tabir ettiğimiz rahatsızlık veya kireçlenme sıkıntınız, probleminiz varsa hiç vakit kaybetmeden almanızı önemli size tavsiye ediyorum. Çünkü Derman Ali Baba bu bitkileri topladıktan sonra ne yapıyor? Evinin önündeki o kapalı bahçede, <coughs> burada misafirimiz dolaşıyor.
Bitkisel bir ilaç yapıyor.
Evet. <laughs>
Değerli seyirciler, kazanlarda kaynatıyor. Bembeyaz tülbentlerde süzüyor ve ne yapıyor biliyor musunuz? Kurutarak işte bu ürün haline getiriyor. Bunda çok büyük bir emek var.
Evet.
Emeğin olduğu yerde de işte böyle ter vardır. Derman Ali Baba bunu yaparken, bu ürünü oluştururken terliyor. Biz de anlatırken terliyoruz. Demek ki ter akıtılarak yapılan her iş anlatmak olsun, ürün oluşturma açısından olsun bir önem teşkil eder. Bunun önemi de zaten kullanan seyircilerimizdir. Bunun ispatı herkese söylüyorum. Bu ürünü alıp kullananlar gelsinler, bizlerle tanışsınlar. Bakalım ne derece fayda gördüler,
Aynen öyle.
Evet.
görmediler. Onlarla biz konuşmak istiyoruz, tanışmak istiyoruz. Çünkü yüzde bir dahi şikayet almadığımız için o kadar çok güveniyoruz ki biz bu ürünümüze. Sizlerle tanışmak, hatta gelen seyircilerimizin burada doğal bir şekilde öncesinden kurgu olmadan hatta buyurun diyoruz, size bir mikrofon uzatalım. Düşüncelerinizi bizlerle paylaşın diyoruz. Kimisi utanıyor, sıkılıyor ama medeni cesaret olanları buraya davet ediyoruz. Onlara da soruyoruz. Öncesinden bir kurgu yok değerli seyirciler. Size de aynı teklifte bulunuyorum. Varsa böyle bir probleminiz sipariş verip alın. Kullandıktan sonra lütfen de buraya gelin. Bizlerle bu düşüncelerinizi paylaşın. Bakalım ne derece fayda gördünüz, görmediniz.
Ben yılbaşı için bir tane... Ha tamam.
<laughs>
<laughs> Yılbaşı için bir tane hediye istiyorum ama.
Hediye mi?
Vallahi ağrılarım var.
Olur. Değerli seyirciler.
<laughs>
Aslında şeyle ilgili de olsa keşke çeneyle ilgili de bir şey olsa.
Şöyle, o, açılması açısından mı, kapanması açısından mı?
Kapanmasın.
<laughs> Çok mu konuşuyor? <laughs> Şöyle gel yanımda dur.
Vallahi programda...
<laughs> Gel yanımda dur.
Pro... Ha, iyi yaptınız vallahi.
Şimdi değerli seyirciler, ehemmiyet vermeyip Unutmamız gereken şeylerin hayatımızı alt üst etmesine asla izin vermeyelim.
<laughs>
Unutmayalım ki, unutmayalım ki hayat çok kısa olduğu için oldukça da değerlidir. Bu değerli hayatımızın, değerli yaşantımızın kıymetini bilelim.
Ne güzel konuşuyor ya.
Ve en değerli şey de hayat değil, güzel hayattır. Güzel hayat adına, güzel hayat adına, zamanımızı iyi değerlendirmek adına gerçekten bugün iyi bir şey yapın değerli seyirciler.
Numaraları verelim mi?
Hayatınızda iyi bir adım atın. Bel fıtığı, boyun fıtığı, eklem yeri problemi, kas ağrısı veya kireçlenme sorununuz varsa gerçekten bugün iyi bir şey yapın ve sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksanı arayarak altmış dokuz T L'ye başka hiçbir para ödemeden, ama ilk yüz elli kişi dedik, sizin hatırınız için olabiliyorsa iki yüz kişiye, ondan sonrakiler için de elbette sipariş verebilirsiniz ama bir hafta on gün bir beklemeli olarak adresinize kadar teslim olacak.
dört yüz doksan çift sıfır doksanı arayın.
altmış dokuz T L'ye alacaksınız. Akşamları yatmadan önce kullanacaksınız. İnanın ki üzerinde çok şeffaf bir şekilde nasıl kullanıldığı da gayet açık yazıyor. İyicene okuyacaksınız. Vaktimiz pek kalmadığı için anlatamıyorum. Başka tanıtımlarımızda onları zaten sürekli söyledik. Üzerinde nasıl kullanıldığı yazıyor. Okuyun değerli seyirciler. Kullanma talimatına göre kullanırsanız bu dertlerinizden ebediyen kurtulacaksınız diyorum.
sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan.
dört yüz doksan çift sıfır doksan.
Çift sıfır doksan.
Safranbolu'da bir adam, adam gibi adam
Evet. Adam gibi. Şöyle
Hayır
Derman Ali
yanımda durur musun?
orada.
Baba.
Yanımda dur. Gel yanımda dur. Değerli seyirciler. Değerli seyirciler, sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksan altmış dokuz T L kapınızda. Bize inanıp güvenen, alan, şifaya kavuşan veya alacak olanlara şimdiden tekrardan bir kere daha acil şifalar diliyoruz. Bir başka tanıtımda görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.
Ee,